Değerli halkımız, AKP'giller suç işlemeye, Halkın Kurtuluş Partisi AKP'gillerin bu suçlarına karşı mücadele etmeye devam ediyor. En son ortaya çıkan durum şu. AKP'gillerin Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım ve yanındakiler Bursa'ya parti faaliyetine gitmek için Cumhurbaşkanlığı makamına ait helikopteri kullanmışlar. Bu bir suçtur. Kamu makamına ait bir helikopteri kişisel veya parti faaliyetiniz için kullanamazsınız. Halkın Kurtuluş Partisi olarak bu nedenle AKP'gillerin başı Recep Tayyip Erdoğan ve AKP Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım başta gelmek üzere ilgililer hakkında TCK 257'deki görevi kötüye kullanma ve TCK 250'deki kamu zararına sebep olmak irtikap suçlarından Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Biliyoruz ki AKP'gillerin hukuk bürolarına dönmüş bu süreçten herhangi bir olumlu sonuç alınamayacak. Ama hep söylediğimiz gibi Halkın Kurtuluş Partisi olarak tarihe not düşüyoruz ve er geç bu dosyaların gerçekten bağımsız, emri sadece kanunlardan ve bağımsız vicdanından alan yargıçların huzurunda yargılanacakları ve hak ettikleri cezaya mutlaka çarptırılacakları inancındayız. Çünkü biliyoruz ki her gecenin sonu mutlaka şafağa ulaşır. Her kışın sonu mutlaka bahardır. Ve AKP'gillerde gün gelecek, devran edilecek, halka hesap vermekten kurtulamayacaklardır. Halkın Kurtuluş Partisi bu mücadeleyi sürdürüyor, sürdürmeye devam edecek.